Bugün hazine için bir gemi inşa et oyununu oynuyoruz. İsmini de açıklamalarda koyacağım. Bugün gemi yapacağız. Önce bir şöyle bir arkadaşlar direkt videoya atlıyorum. Fazla konuşmayı sevmiyorum. Şöyle bir gemi yapalım önce. Aa, ben eskiden okulda yapıyordum. Onlardan yapayım. Hani eskiden siz de yapıyor muydunuz? Kağıttan gemi. Öyle bir gemi yapacağım. Ben yapıyordum. Aa, odunum bitmiş. Bu bloğundan yapalım. Allah Allah, niye olmuyor arkadaşlar? Buraya koyarsak olur. Silelim bunu. Ben de bunu ilk defa oynuyordum. Araştırdım biraz. Ama sen de o zaman nasıl yapıyorsun böyle derseniz YouTube'dan da araştırdım bu oyun nasıl oynanıyor diye. Ben de alarak yapabiliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft videoları da istiyorsanız kanala abone olup yorumlara yazmanız ki yeterli. Şöyle güzel bir gemi yaptık. Yanlış koydum. Çok yanlış koyuyorum. Arkadaşlar benim kardeşim var. Onunla da video çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onunla da çekeriz video. O da Roblox oynuyor. Şöyle bu düşmesin diye acaba bir şey mi yapsak ki? Yapsam ki. Şöyle. 5 tane kalmış. Şuraya bir tane şey yapalım. Oturak. Ve bir kere sürelim. Hadi bakalım.
Evet. Arkadaşlar bu direkt yamuldu, niye? Ah, ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Aa, baksanıza, bak buldum. Değişik bir şey oldu. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? İleri git. Allah. Nereye gitti lan biz? Ben bundan çıkabilirim. Aa, ben niye ölmüyorum? Ha? Ölmüyorum ben. Öl. Ölsene. Ölsene. Öl. Buradan mı ölmüyor? Buradan mı? Ha. Oh be. Buradan kurtuldum sonunda. Bir daha böyle bir gemi yapmak istemiyorum. Çok kötü bir gemi. Arkadaşlar ne oluyor? Ha? Bir daha ben böyle bir gemi yapmak istemiyorum ya. Çok kötü. 47 altınım var. Azıcık daha çok olması lazım. Arkadaşlar aranızdan Robux hilesi bilen var mı? Robux hilesi bilen varsa söyleyebilir mi? Ben de yani Robux almıyorum. Çünkü almaya gerek yok gibi düşünüyorum. Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Kalp koyacağım. Ve onun yorumunu sabitleyeceğim. O kişi söylediği doğru çıkarsa hem de onunla Roblox oynayacağım. İsteğini kabul edeceğim. Yoksa kabul etmiyorum ama kiminki doğru çıkarsa onun isteğini kabul edeceğim. Böyle bir çekilişimiz olsun bizim. Arkadaşlar. Ama doğru olacak. Doğru olmazsa olmaz. Kabul etmem. Arkadaşlar buz bloğunu koyun. Bir daha gideceğim. Arkadaşlar söylerseniz çok sevinirim yani. Size söylemiyorum demiyorum. Ben illa söyleyin demiyorum ama söylerseniz sevinirim. Ve onunla Roblox'ta oynarım, kanalıma çıkartırım. Arkadaşlar kardeşim geldi. Kardeşimle video çekeceğiz. O yüzden o kardeşim geldi. Abi benimle de video çeker misin dedi de. Ben de dedim ki akşam çekeriz dedim.